Merhabalar, bu sunumda sizlere kronik hastalığı olanlar ve 65 yaş üstü bireylerin COVID-19 pandemi süreci içerisinde hangi hususlara dikkat etmeleri gerektiği konusunda kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Bildiğiniz üzere bu süreçte iki önemli hassas grubumuzun olduğunu sürekli olarak bahsetmekteyiz. Birincisi kronik hastalığı olanlar ve ikincisi yaşlılarımız. Bu iki grup niçin önemli diye soracak olursanız biz sağlık çalışanları olarak biliyoruz ki kronik hastalığı olanların ve yaşlı bireylerin bu hastalığa daha kolay yakalandıklarını ve hastalığa yakalandıkları süreçte daha ağır bir şekilde atlattıklarını biliyoruz. Bu nedenden dolayı bu iki risk grubuna ayrı bir önem atfediyoruz. İsterseniz öncelikle kronik hastalık nedir onu tanımlayalım. Kronik hastalık 3 ay ve daha uzun süreli olan, genellikle birden fazla risk faktörünün eşlik ettiği, yavaş ilerleyen ve komplike seyir gösteren hastalıklarımız. Bu hastalıklarının ne yazık ki çok büyük bir bölümünün ömür boyu ilaç tedavisi gerektirdiğini biliyoruz. Hangi hastalıklarımız kronik hastalıklar içerisinde yer alır diye soracak olursak, diabetes mellitus olarak bilinen şeker hastalığı, hipertansiyon, kalp damar hastalıkları, kronik böbrek yetmezliği, romatizmal hastalıkların büyük bir bölümü, solunum sistemi hastalıkları içerisinde astım, kronik bronşit ve kanserler bu grupta yer alır. Kronik hastalıklar niçin önemli? Çünkü toplumda çok sık olarak görülürler. Örneğin hipertansiyon, genel toplumda her 3 kişiden birinin hipertansiyon hastasının olduğunu biliyoruz. Ve tüm dünya genelindeki ölümlerin neredeyse %87'sini kronik hastalık ve onun neden olduğu organ yetmezlikleri zeminde geliştiğini biliyoruz. Bu nedenden dolayı kronik hastalıklar bizim için önemli. Ayrıca kronik hastalığı olan bireylerde bağışıklık sistemindeki zayıflama zemininde enfeksiyöz hastalıklara daha yatkın olduklarını biliyoruz. Yani kronik hastalıklar tüm ölümlerin en büyük sebebi ve bağışıklık sistemi içerisinde olumsuz bir etken. İkinci grubumuz ise yaşlılarımız. Yaşlılarımız da iki nedenden dolayı bu süreçte daha hassas hale gelmekteler. Birincisi yaşla beraber bağışıklık sisteminin düşmesi, İkincisi de yaşla beraber kronik hastalık oranlarımızın artması. Yine örnek vermek gerekirse yaşlılarda her 3 yaştan ikisinin hipertansif olduğunu biliyoruz. Bu nedenden dolayı kronik hastalık ve yaşlılık bizim için önemli. Peki ne yapmalıyız diye soracak olursanız aslında ilk başta vurgulamak istediğim şey kronik hastalıklar için kullandığımız ilaçları aynı şekilde devam etmemizin son derece önemli olduğunu söylüyorum. Belki daha da önemlisi ilk başta yapmamız gereken şey kronik hastalığı olanların ve 65 yaş üstü bireylerin evde kalmalarının sağlanması ve mümkün olduğunca temaslarının azaltılması son derece önemli. Evde kalalım, sağlıkla kalalım.